Merhaba arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz çiçekler ateş dikeni çalısına ait. Bakın inanılmaz bir şekilde arılar tarafından tercih edilen bir bitki. Daha doğrusu e, arı dostu diyelim. E, Mayıs sonu Haziran ortasına kadar Eskişehir'de yoğun bir şekilde açıyor. E, ateş dikeni arkadaşlar e, isminden anlaşılacağı üzere dikenli bir bitki. Bakın şu her yaprak koltuğu arasında dikenleri çıkmış gördüğünüz gibi. Bunlar aynı zamanda e, set bitkisidir arkadaşlar. Küçük yapraklısı ve bu şekilde yapraklı olanları mevcut. İkisi de yoğun bir şekilde çiçek açmaktadır. Arılar için tam bu ilkbahar döneminde arkadaşlar. Bakın küçük yapraklısını göstereyim. Burada iki tip var. Bakın küçük yapraklısı. O da aynı şekilde şöyle. O daha çiçek açmamış. Geçen yani bu ilkbaharda budandı arkadaşlar. Bakın bu daha fazla yoğun çiçekli. Ben de bahçeme bu iri yapraklı ateş dikeninden almayı düşünüyorum. Bunun meyveleri de turuncu kırmızı oluyor arkadaşlar. Kış boyu kalıyor. Ee, çekirdeklerin aşındırması gerekiyor. Çekirdeklerinden çıkması için. Aynı zamanda çelikle de üretilebiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bakın yoğun bir şekilde arıcılıkla uğraşan arkadaşlar bunları dikebilir. Arsız bir bitki. Yani çok fazla su istemiyor. Aynı zamanda dediğim gibi bahçenizi dışarıdan gelebilecek yabancılara karşı sizi koruyabilir. Yani set yaptığınız zaman iki metreye kadar bu cinsi çıkıyor arkadaşlar. iki metre üç metre arasında. Budamazsanız ağaç gibi olabiliyor ama budandıkça güzel, bunlar da leylandi gibi set pozisyonunu aldırabilirsiniz. Budanmasını sever. Budanmazsa bol miktarda çiçek açıyor. Yani insanların meyvesini yediğini görmedim ama e, bakın görmüş olduğunuz gibi arılar inanılmaz derecede şu çiçeğin üzerinde tam bir arı dostu bir çalı arkadaşlar. Türkiye'de hemen hemen her bölgede çok rahatlıkla yetişiyor. Tam dediğim gibi bu dönemde inanılmaz çiçeklenmeyi görüyorsunuz. Bakın bu şekilde şu an bir buçuk metre civarında tam bir top olmuş bir vaziyette. Büyük bir çiçek demeti arkadaşlar. İnanılmaz derecede kokusu var. Görsel olarak da mükemmel. Bahçenizde bu dönemde hem arılarınızda hem kendi göz zevkinize hitap edebilecek ateş dikeni. Bakın dediğim gibi yüzlerce bal arısı var arkadaşlar. Onun haricinde de birçok böcek var. Popüler bir çalı bitkisi. Şiddetle size de tavsiye ediyorum arkadaşlar.